Bugün başka bir videoda izleyeceğiniz James Bond Island turumuz vardı. Oradan sonra otele döndük, hazırlanıp çıktık. Saat şu an sekize geliyor ve bir şeyler yemek istiyorduk. Bir baktık burada böyle Lotus diye bir yer var. Önünde Night market kurulmuş. Ee, şimdi burada bir şey yemeye geldik. Çok farklı kokular var. Bir kısmı bizi tabii ki rahatsız ediyor. Bir kısmı güzel görünüyor. Deneyeceğiz. Size etrafı çekeceğim. Böyle çok farklı şeyler görebilirsiniz. Bakalım ne yiyeceğiz? Ben de bilmiyorum şu an. Çok açım ama. Aynı zamanda pazar da var. Buralara da bakarız biraz. Bak Berke'ye aldığımız Berkeciğimin traditional eşofmanı. Şurada Dilara bulmuş bakınız. Sanırım biz bu balığı deneyeceğiz. Çünkü çok hitap eden bir şey bulamadık henüz. Yasin. Ne diyorsun?
Hangi konuda bir daha soruyu alayım?
Ne düşünüyorsun?
Yani neredeyse bütün standları gezdik. Benim çok içimi açan bir şey olmadı açıkçası. Burada bir balık var. Izgara balık. Güzel de kokuyor aslında. Salatasıyla pilavıyla en yenilebilir bana bu geldi. Balık sonuçta yani ne kadar kötü olabilir? Kılçığı da yok. Bence denenebilir yani. Uskumru balığı, makarel diyor.
O zaman
Uskumru. O zaman deniyoruz. Let's go.
buranın geleneksel her night markette olan tezgahı karşınızda.
Like Lay's.
Böcekler.
Potato chips.
Ama şimdilik bunu denemeye hazır değilim.
Çok güzel. Özellikle o ufak cırcır böceği olanlar bayağı lezzetli, böyle toprak tadında bir Lay's chips gibi. Bayağı güzel.
Bayağı lezzetli.
Ben daha önce yedim de geldim. Şu an tokum ya. Yoksa yerdim. Vallahi biliyor, yalan yok bizde. Böyle ortasından başladım ama.
Yanına da bir...
Soya değil miydi üstündeki?
Şu ne? Soya mı bu? Nasıl?
Güzel. Gayet güzel bir balık. Güzel de, evet, mackerel, uskumru güzel de pişmiş.
Uskumru bu arada.
Pilavla da şöyle bir kars alayım.
Beraber yiyelim deyip hepsini bitirmen.
Vallahi güzelmiş.
Bir tane daha al istersen. Şimdi şöyle kokonatla yapılmış şöyle bir şeyler var. Tam anlayamadım. Adamla tam anlaşamadık ama tanesi on baht. Bu arada böyle farklı farklı şeyler koydurabiliyorsunuz. Denemek istedim ben de. İçinde krema, şu beyaz kokonatmış. Belki de burada şey, e, peynir topları buldu kızarmış. Onların da tanesi on. Onlardan deneyeceğiz bir de.
Evet, şimdi bu Hindistan cevizi şey deniyorum. Sanıyorum dışını yumurtanın beyazıyla yapıyor. İçinde de Hindistan cevizi sosuyla şey rendesi var gibi. Hmm. Şeker de var.
Tatlı değil mi?
Hı?
Tatlı mı?
Hı hı. Tatlı. Çok güzel kokuyor. Bence on bahta iyi yani, güzel bir şey. Şimdi tatlı deneyeceğiz gibi duruyor. Şöyle donatlar var, canımız çekti. Bakalım hangisini alacağız bilmiyorum henüz. Çikolatalı çok güzel duruyor ama. Ye- yerel bir lezzet mi?
Yerel donut. Hmm, çok kakao var gibi üstünde. Hmm. Hmm.
Yüzün hep çikolata oldu.
Kahveli. Çok güzel. Yağda kızartmış, kızartılmışlardan değil.
Which one is the best? Mango sour or mango smoothie? Yeah, okay.
Eşim heyecanlandırdı şu an.
Bir cumartesi akşamı aktivitesi olarak bize çok yakında bulunan ve puan çok yüksek olan bir masaj merkezine geldik. Merkez diyorum çünkü böyle sokaktaki masajcılar gibi değil de birazcık daha büyük bir yer. Ve işte hani içerisinde onun dışında verdikleri hizmetler de var. Ama böyle içeri girdiğiniz anda huzur buluyorsunuz zaten. Biz dördümüz de ayrı ayrı klasik Thai masajı aldık. Yani tüm vücut. Yumuşak, orta ve sert diye üç kademesi vardı. Bize hani soruyorlardı. Ben de o yüzden ortayı seçtim ilk defa yaptırdığım için. Bayağı zorluydu bu arada. Canımın yandığı çok oldu. Çünkü çok güçlü bir şekilde yapıyorlar işte böyle dirsekleriyle vesaire. Ama kuş gibiyim şu an. İnanılmaz bir rahatlama ve böyle stretching yapıyor, yaptırıyorlar. O yüzden böyle vücudunuz açılmış gibi hissediyorsunuz. Ee, daha önce hani bir haftadır buradayız. Buraya daha önce gelmediğimiz için üzüldük ama hafta içi zaten on buçuğa kadar açık. Biz de ona kadar çalıştığımız için gelememiştik. Yani fırsat bulursak yine geleceğiz valla.
O yüzden ha bir de şundan bahsedeyim. Biz klasik Thai masajının bir saatlik olanını aldık. üç yüz elli baht. Ve gerçekten çok kaliteli bir hizmetti. Onun dışında foot masajı ya da bir sürü çeşidi var. Onları paylaşırım. Onlar da bu arada üç yüz elli bahttı. Yani ayak masajı olan. Ama diğerleri farklı farklı ilerliyor. Yani sekiz yüz bahta, dokuz yüz bahta kadar çıkıyor farklı seviyelerde olan masajlar. Onları değerlendirebilirsiniz. Bu arada masajdan sonra orası hakkında yorum yaptığınız, yaptığınızda TripAdvisor ya da Google'a yorum bıraktığınızda size şöyle fillerden hediye ediyorlar. Bir tane Berke ve bir tane benim için. Biz de bunları seçtik. Çok güzel bir hatıra da oldu bizim için.
Yanui Beach'e geldik. Bugün hava bayağı bir rüzgarlı. Belki rüzgar sesi geliyordur. Denizde çok hafif dalgalı gibi. Şu an e, Phuket'te adanın güney tarafındayız. Belki ah, batı tarafına gitmek gerekebilir. Karon oralar daha güzel olabilir. Bakalım. Ama burası şu an çok güzel gözüküyor.
Bu aynı. Bugün Phuket'te son günümüz. Ee, önce Yanui Beach'e gittik. Orada biraz yüzeriz diye düşünmüştük. Ama hem çok rüzgar var hem çok dalgalı hem de o beach bayağı böyle taşlık falanmış. Ee, belki yüzmek için hava güzel olsa belki daha iyi olabilir ya da bu kadar dalgalı olmasa belki orada kano yapılabilirdi. Ama bu kadar dalgalı olduğu için bugün tercih etmedik. Promthep Cape'in oraya arabayı park ettik. Çıkacağız manzaraya. Burası bir viewpoint. Buradan da bir adanın manzarası var. Şimdi sö-, baktım ama tekrar unuttum. Şuraya yazacağım. Şuraya. Ee, o adanın manzarası var. Burada ona bakacağız. Hadi bakalım gidelim. Acayip bir rüzgar var. Böyle her yerde kral ve kraliçenin, e, portrelerini görebiliyorsunuz. Ve onlara karşı herhangi bir saygısızlık yaparsanız da cezası var. Çok dikkat etmek gerekiyor.
Burası Koh Man Adası. Buraya çok yakın aslında karadan. Yanui'den, Nai Harn'dan falan e, böyle kayak kiralayıp onlarla rahatça gelinebiliyor. E, şimdi bir de sırtın diğer tarafına gidelim. Oradan da Koh Kae Yai adasının görüntüsünü görelim.
Alabildiğine açık deniz manzarası. Buyurun. Karşıda gördüğünüz de Koh Khao Yai Adası. Orada bir de ufak bir manastır gibi bir şey var. Haritadan gözüküyordu. Belki zoom yaparsan gözükür. Orada bir Buda görüyorum.
Şimdi az önce baktığımız manzaraya yaklaşabilmek için buruna kadar yürümeye karar verdik. Patika bir yol var. Yılan falan çıkmazsa eğer sağlıklı bir şekilde yürümeyi düşünüyoruz, umut ediyoruz diyelim. Bir beş dakikadır yürüyoruz. Daha hala bayağı uzağız. Umarım gittiğimizde manzaraya ve, e, ambiyansa değer. Bu da yolda gördüğümüz başka bir manzara.
Aşağıdaki plaj çok güzel gözüküyor.
Evet. Hala yürümeye devam ediyoruz. Yolda böyle geri dönen balıkçılar gördük. Ve ellerinde de bayağı tuttukları balık vardı. Muhtemelen balıkçılar için doğru bir spot. Evet, artık hedefimize ulaşmak üzereyiz. Son metrelerdeyiz. Çekilsene, elini çek.
Selamlar. Girdin mi videoya?
Girdin. Phuket Night Market'e gidiyoruz. Phuket'teki Old Town'a geldik. Yani gelmeye çalışıyoruz en azından. Bir saatten sonra müzik olacak herhalde. Değil mi?
Değil.
Burada çok fazla var sokakta böyle waffle'cılar. İşte istediğiniz... Öyle mi? İstediğiniz sosu sürüyorlar.
Normal waffle'lara benzemiyor. Şekli böyle delikli falan ama daha farklı bir tadı var ama güzel bence. Gideri var. Şimdi burada istediğime yakın filli olan şu pantolonlardan bir tane buldum. Belki aldığım gibi. Berke'ninkini de zaten daha turistik bir yerden yüz altmışa almıştık. Burada da yüz elliye bulduk. İndirim yapmadı. Ben de yüz elliye aldım. Ama çok güzel desenler de var. Fil cennet.
Atladım vallahi.
Şimdi türleri var farklı farklı. Domuzlu, tavuklu, ıspanaklı, sebzeli ve karışık olarak görüyorum. Biz, e, ıspanaklı ve sebzeli olandan alırız diye düşünüyorum. Ve altı parçası altmış baht. on iki parça alırsanız da yüz on baht, bayağı bir indirim var. Bir tanesi bedava. Hmm. Tatsız susuz mantı gibi.
Sen ıspanaklı dediğinde bunu mu yedin?
Ama fena değil. Şimdi kumpirci bulduk. Herkesin elinde kumpir vardı. Şöyle şöyle paketleri var. Yengeçli, vegan, e, deniz ürünü işte karides falan. Bu da tavuklu vesaire.
This one, vegan. Yes, cup.
Abla desin.
Şimdi bu, e, yengeçli olan, bu da vegan olan.
Vegan, mushroom, bir de trüf sosu var.
Dene bakalım.
Deneyelim bakalım. Hmm, çok güzel.
Beğendin mi? Bizim kumpir kadar güzel olmasa da yengeçli bayağı iyi oluyormuş. Beğendim ben. Ama sanırım Berke'ninki daha güzel, kıskandım.
Turkish Ice Cream işte. Efe Old Town. Adı.
He.
Amblemi de Efe.
Efe Old Town.
Burası güzelmiş.
Memleketli görünce mutlu olan biri.
Mutlu oldum ya.
Şimdi buradaki bir dondurmacıya geldik. Thai usulü. Oranın, buranın meyvelerine falan özel şeyleri var. Ben bir tane yaban mersin limon, limonatalı aldım dondurmayı ve kornetlerden de kokonat olanı seçtim. Burası çok serin olduğu için burada yemeyi düşünüyoruz. Aramızda kalsın. Biz şimdi Old Town'daki marketten çıktık. Naka Night Market'e gidiyoruz. Oradan devam edeceğiz.
Free Fanta.
Bu buranın ünlü e, Dragon Fruit dediğimiz ejder meyvesi. Yani Türkiye'de duymuşsunuzdur zaten. Burası da mango. Biz en çok burada bunları tüketiyoruz. Bir de e, passion fruit tüketiyoruz. O da çarkıfelek meyvesi Türkçe'de. Onu da birazdan gösteririm. Bu da ünlü bu durian meyvesi. Kokusuyla ünlü olan, çok kötü kokmasından ötürü.
Cennet cehennem meyvesi.
Ha, Türkçesi öyleymiş. Ee, onu henüz denemedik. Denediğimizde sizinle paylaşırız.
Cennet cehennem meyvesi diye geçiyor.
Burada da her yerde böyle dinlenmiş meyveler satılıyor.
Yiyen ya çok seviyor ya hiç sevmiyor.
Soğuk e, yerlerde aslında muhafaza edip satıyorlar.
Yok öyle diyorlar.
Bayağı böyle sıcakta güzel gidiyor. Bu da biber dolması.
Ne pardon.
Bu müthiş şıklık abideleri ve bu müthiş etiketler. Salı pazarı. Christian Dior isterseniz.
iki yüz elliye düştük, alayım mı?
Şimdi az önce dört yüz denen çanta Yasin'in pazarlıkları sayesinde iki yüz elliye düştü.
Allah çakma.
Yani iki yüz elli baht yaklaşık yüz elli T L. Tebrikler Yasin Bey.
Teşekkür ederim. İlk pazarlığı, e, başarılı pazarlığım. Bugün tabii önceden çok yaptık. Yani sadece almak için alıyorum şu an bu arada.
O, o kadar.
<laughs> Çünkü çok düştü. Ayıp olur yani bundan sonra.
Ayıp olmasın.
Şeyde son kranda lazım olur. Hepsini koyarız bunun içine.
Aynen aynen. İyi yaptın. Kesene bereket. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet. Üçüncü saatimize girdik burada. Ufak tefek bir şeyler buluyoruz yani. Bulmuyoruz değil. Ne oldu? Ee, yaz.
Garip geldi bana, bilmiyorum. Evet. Bundan Çin'de de çok vardı.
Bir şey söyleyeceğim, sen bunun için yaratılmışsın ya.
Bence de.
Bu ben. Teşekkürler. Biz artık burada üçüncü saatimizde de çok yorulduk. Şimdi böyle yemek eğlence kısmına doğru ilerleyip yavaştan çıkışa doğru geçeceğiz. Bizim ayaklarımız ağrıdı. Small otuz beş, büyük olan da, küçük olan otuz beş, büyük olan da kırk beş baht. Şimdi bu her yerdeki yaygın mango sticky rice alacaklar elli bahta. Onu deneyeceğiz aynı zamanda. Ben mısır alırken şöyle hazırlanıyor. Yanında Hindistan cevizi sütü veriyorlarmış. Burada da pirincin farklı versiyonlarıyla mangoyu servis ediyorlar.
Bobby, you're your boy, make a big noise playing the street. Gotta pick up me mess someday. Got mine on your face. You pick this great, kick your can on your face. We will, we will rock you. And what you like, my only friend, thirteen eight nine, and everything I had to know, I heard it on my radio. You gave them all those souls and song. You was a work in baby minds. You made them laugh, you made them cry, you made us feel like we can fly.
Evet, bugünkü Night Market gezimizi bitirdik. İlk defa bunu deneyimledik. Bayağı keyifliydi. Bir sürü şey aldık. Pazarlık yaptık. Bir şeyler yedik. Çok güzel geçti. Burada bu pazar, bu Night Market pazar günleri kuruluyormuş. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.